3, 2, 1.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Vay.
Vay.
Anne ne dedim? Vuy mu diyelim?
Açalım anne bunu.
Açalım. Dur bir önce bir başlayalım mı?
Hello Neighbor. <laughs>
Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Biz bugün ne oynayacağız? Bir kutu oyunu açılımı yapacağız. Yani kutu oyunu oynayacağız ama bu herkesin bildiği bir kutu oyunu. Hello Neighbor oyunu.
Hello
Çok fazla yorum aldık biz bununla ilgili. Bazıları oyunu anlamış, bazıları oyunu hiç anlamamış. Doğruyu söylemek gerekirse arkadaşlar ben Tuğba ablanızdan önce oyunu açıp baktım nasıl diye. Biraz zorlandım aslında kolay gibi görünüyor ama biraz zorlandım bazı şeyleri.
Bence bu kutu oyunlarının açıklamasını doğru yapmıyorlar Derya.
Evet, eksik yapmışlar. O yüzden bir açalım önce şunu bir. Bu da aynen.
Açalım.
Şimdi
Heh.
Aa, futbol kartı.
arkadaşlar şöyle göstereyim.
Futbol kartı.
Ne futbol kartı.
Her gördüğü kartı futbol kartı sanıyor.
İçinde kartları var. Bunlar herkese dağıtılacak kartlar. Bir sürü kart var. Önce kartları şöyle çıkarayım bir şöyle kenarda dursun. Bir tane kullanım kılavuzu var.
Burada da bunun matı var.
Aa, bunlar ne?
Bakalım. Karakterlerimiz var. Asıl baş karakterimiz burada gördüğünüz üzere. Bunlar da diğer karakterlerimiz. Ve orada da oyun matımız var.
Bak açalım bunu.
Açalım bunu.
Böyle.
Evet.
Bu ön tarafı, bu tarafı. Biz bu tarafıyla oynayacağız.
Diğer tarafına bakayım bir.
Gösterelim diğer tarafını.
Hello Neighbor.
Bak.
Dur Emi göstereyim. Of kolum gitti.
<laughs> Diğer tarafı çok güzel. Ama bu tarafı oyun tarafı değil. Dediğimiz gibi oyun tarafı bu tarafa. Ne anne?
Niye ben Hello Neighbor olmuyorum diyor.
Emir, çünkü şimdi size oyunu anlatacağım ben.
Evet bir anlatsın bir bakalım.
Önce Hello Neighbor olamazsınız çünkü Hello Neighbor oyunu yöneten karakter. Bir karakter değil. Ben Hello Neighbor karakterini evet ne yapıyorum?
Yani sen.
O da sizinle birlikte ilerleyecek.
Buraya yerine mi koyacağım?
Hello Neighbor karakterinin yeri burası.
Tamam.
Anlaştık mı?
Hı hı.
Şimdi karakter seçmeniz gerekiyor. Burada 4 karakterimiz
Ben
Ben şu kız olayım.
var.
bunu.
Ben de bunu.
Efe kendine uygun karakteri seçti.
Ben de bunu seçiyorum.
Ama Efe onu seç, sen de onu seç.
Hayır.
Ben bunu seçtim.
Ay Efe de bunu seçiyor.
Efe kendine uygun karakteri seçti bakın. Bu Efe.
İkisi de gözlüklü.
Bu da ben.
Emir sen bunu mu seçtin? Tamam. Bence o da tam olarak sana uygun.
Bu kız
Hayır, o erkek.
Hayır o erkek. Kız iki tane, erkek iki tane.
Bu da Emir.
Emir'e bakın. Buyurunuz aynı Emir.
Sen hangisisin?
Koy Emir'e. Ben de şu kızı seçtim.
Bunu.
Aha.
Tamam. Sana da bu karakteri verelim.
Japon mu? Japon gibi.
Normalde bir kişi daha olabilir oyunun içinde.
Sen de oyna.
Biz üç kişi. Hayır, ben oynayamam çünkü Neighbor'ı o zaman kimse yönetemez.
Oyunu yönetecek.
Anladın mı?
Tamam. Biz üç kişi oynayalım.
Şimdi gençler, oyunumuz şöyle.
Oyunumuzda bir sürü kart var.
Tamam.
Kartların genel olarak eşleri var. Bakın anahtar kartlarımız var. Bu anahtar kartlar ve karakter kartların hepsinin eşleri var.
Çift çift hepsi.
Evet, bunları size komple dağıtacağım ve kilitlerin de eşleri var.
Tamam.
Sadece bazı kartlar var. Özel kart. Mesela mıknatıs kartı. Bu mıknatıs kartının özelliğini size okuyorum. Diyor ki diğer oyunculardan istediğin renkteki anahtarı alabilir ve elindeki kilidi açabilirsin. Elinde kilit yok ise istediğin oyuncudan bir kart çek. Mıknatıs kartı tek kullanımlıktır ve oyun dışı kalır. Bu ne demek biliyor musunuz? Diyor ki mesela sizin elinizde
Şu kilitten mi? Şu kilitten mi?
şu kilit. Bu kilit dediği şey değil. Kilit açılır dediği ne biliyor musun?
Hı?
Diyor ki senin elinde diyor
Joker kart gibi mi yani?
sarı ve yeşil var ya diyor. Sen diyor sarı ya da yeşili başka birinden alabilirsin diyor.
Tamam.
O zaman da bunu elinden çıkarmış olursun.
Gel bakalım.
Amacımız elimizdeki kartları eşleştirdikten sonra çıkarmak. Elinde sıfır kart kalan bir tane ilerliyor. Anladınız mı?
Ben anladım.
Anlamadım.
Tamam.
Anlamadım. Dur bak sana anlatacağım.
Ben hiçbir şey anlamadım.
He?
Oynarken tamam. Oynarken şey yapacak, anlayacak.
Tamam. Şimdi sırayla dağıtıyorum, tamam mı?
Neden ben?
Ben hızlıca dağıtayım mı?
Tabii al.
Ver.
Ben de hızlıca dağıtayım
Olur.
1, 2,
mı?
Annem sen dağıtamazsın.
3, 1, 1, 2.
Animatör olsun.
Bir tane kart eksik mi?
Olabiliyor. Hiçbir problem yokmuş onda.
Tamam, tamam. Şimdi Emir kartlarını alıyoruz. Ben bakacağım hemen. Şimdi kartlarından sen de bak kartlarına.
Ben baktım bir tane.
Efe eş olanları çıkar.
Emir ne yapıyorsun?
<laughs> Eş olanları çıkar anneciğim.
Şimdi gel Emir dizeceğim. Emir'inkileri dizeceğim göstermek için, tamam mı?
Tamam.
Emir'inkileri hemen diziyorum.
Ama Emir'de şu an...
Kartlarını çekerken karıştırıp öyle çekeceğiz.
Emir bakma.
Peki bir şey. Şu an deneme zaten çünkü Emir'de Hello Neighbor çıkabilir.
Emir bak, bu aynı. Bunu tut bakalım. Tamam mı?
Bende hiçbiri yok.
Vardır.
Uy Allah. Tamam. Bunu Emir bundan kurtuldu. Diğerlerinin eşleri şu an yok. Eşleri geldikçe yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Heh. Tamam. Tut bakalım kartlarını.
Bende hiç yok.
Yok mu?
Elinde tut.
Tamam, olabilir.
Ben de. Yok yok yok, sende dursun. Ha, ha, yok.
Çiftleri çıkarın. Çiftleri veriyorsunuz.
Sen sana çift veriyoruz. Bunlar sende, elinde tut, sakla.
Heh.
Tamam mı?
Ya ben burada az önce birisini gördüm.
Ben de bir çiftim çıktı.
Ya ben bunları değilsem olur mu?
Aa. <laughs> Diz aşkım, olur, tamam.
<laughs>
Aa, bende de çıkmadı ya fazla çift.
Birinden biri zaten elinizde
Tamam.
Ben
Hello Neighbor.
Şimdi Emir.
eğlendim. Ben bunu
Şimdi Emir.
Ne?
değilsem.
Efe Emir'den çekecek. Emir senden çekecek. Sen Efe'den çekeceksin.
Tamam çek. Ters oluyor ama tamam çek. Böyle istediğin bir tane çek bakalım bizim elimizden. Çek bakalım.
Var mı eş?
Aa, iyi.
Eş yok da bu ne kartı biliyor musun? Elektrik kartı bu.
Ne demek?
İstersen tabii.
O kartı bence şu an sakla.
Bu kartları...
Diyor ki elektrikler kesildi. Şu an istediğin biriyle bütün desteni değiştirebilirsin. Onu şu an kullanma.
Emir benden çek bakalım.
Kimin destesi azalırsa o anda kullan.
İstediğin bir tane çek.
O kartı kenara koy.
Bakmadan çek. Yani bakmadan çek diyorum, bakıyor hepsine. Çek bakalım. Hemen bakalım sende bu var mı? Emir benden bunu çekti. Hemen ben mızıkçılık yapmamak için gösteriyorum sana hemen. Emir'de var mı? Varmış be.
Var.
Vay uyanık köfte.
Tamam.
Aa!
<laughs> Ben de şimdi Efe'den çekiyorum. Göster bakalım.
Efe elektrik kartını ayır.
Bir şey çıkmaz. İnşallah hiçbir
Efe.
Ayıramaz. Hayır. Ben istersem onu da çekerim.
Hayır, elektrik kartını ayırabilir.
Ayırdım, hadi çek. Hadi.
Mıknatısını mı ayırabiliyorsun?
Mıknatısı da ayırabilirsin.
Bakayım. Yes!
Aa, ben de
Efe kart.
Açarım.
Bak bir elektrik kartın var. Kartlar azalıyor. Sende çok ama başkalarının kartı az.
Efe Emir'den çek bakalım.
Değişim yapabilirsin istediğin anda.
Efe Emir'den çek.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak bakalım var mı sende?
Var. Vallahi var.
Tamam, çıkar.
Ana!
Ver bakalım.
Allah.
Ya ben yedim.
Emir benden çek bakalım. Emir benden çekiyor arkadaşlar.
Oo. Hello neighbor.
Ya mıknatısımı çekti.
Aa, onu ayırıyor.
Bakalım.
Ha?
Mıknatısını ayırmıyorsun değil mi?
Mıknatısı ayırmıyorsun.
Mıknatısı da ayırabiliyorsun.
Ben ayırmadım. Olsun, fark etmez.
Ayırabilirdin.
Ama böyle oldu. İstersem iki mıknatısı da çıkartabilir miyim?
Ha?
İki mıknatısı da çıkarabilirim istersen çift olarak.
İki mıknatısı niye çıkarıyorsun ki? Onları kullanırsın. Onlar bir nevi joker.
Olsun, kartım azalıyor.
Ya tamam da en azından eşini bulamazsan direkt eşini
Onlar
Tamam peki.
alırsın.
senin mi?
Sus. Hayır Emir'in. Getir bakalım. Ha yok.
Hobi.
Evet ben Efe'den çekiyorum değil mi? Benim kartlarım bunlar arkadaşlar. Efe'den çekiyorum bir şey.
Benim de bunları.
Var mı bende?
Yok.
Ah patladı.
Bak dikkat et, ben sana kopya vereyim. En az Emir'de kartlar.
Efe.
Elektrikleri kes, Emir'le desteni değiştir.
Efe Emir'den çek bakalım.
Hiç
<laughs>
Kullan artık.
kullanmama gerek kalmadı. Anne mıknatısı aldım zaten.
Ben de.
Anne mıknatısı alınca oyun bitmiyor. Elinde en fazla sende kart var şu anda falan.
Tamam, kullanıyorum.
Tamam. Emir benden.
Şu an sende değil sıra.
Emir al. Şu an bekle. Biraz sonra sıra sende.
Daha demin dedim.
Şimdi Emir benden çekiyor arkadaşlar. Çek bakalım bir tane.
Tamam, burada nasıl ilerleyeceğiz?
Yeşil kilit çekti. Bakın oha ya ver ver.
Evet.
Tutturdu yine.
Kilidi açtı.
Emir tut bakalım. Al bakalım. Gösterme ha.
Of.
Efe benden çekiyorsun. Hadi bakalım.
Hayır, ben kartları kullan.
Ha mıknatısını kullanacaksan söyle bana sor.
Al Emir.
Hayır öyle değil.
Ha.
Mıknatısını kullanacaksan sor.
Emir'e kullanamaz mıyım? Ben Emir'den kart çekmeyeceğim.
Sıra sana geldiğinde kartı kullanıp değiştirebilirsin. Bir kere kullanabiliyorsun. Var mı eşi?
Var.
Vay be.
Tamam. Ver.
Ben de.
Şimdi sıra sende. Hakkında ne istiyor? Elektrikleri kesebilirsin. O kartı bana vereceksin.
Bana
Kartları değiştireceksin Emir'le.
Değiştiriyor mu?
Evet.
Emir. Emir kartların
Oo.
Al.
Emir'im.
Ver. Destemiz gitti. Allah biz bayağı çıkarmıştık. Emir. Yandık. Efe senin elinde çift armış koymamışsın.
Yo bana ne?
Al Derya.
Efe.
Bana ne?
<laughs> Tamam. Emir benden çekiyorsun. Emir benden çek. Emir çek bakalım benden bir tane.
Mıknatısımı ayırdım ben.
Heh, Emir benden bunu çekti. Bakalım var mı Emir'de o? Kız mı o? Bakayım.
Var var.
Emir valla
Şanslı. Ha?
şanslı. Şanslı köfte.
Tamam.
Evet.
Efe. Aç bakalım, ben senden çekiyorum hadi.
Ne yapıyorsun dayı?
Bakayım. Aa, olmadı yine çıkmadı.
Çıkmadı. Devam.
Emir.
Emir'in kartları bende. Benim elimde dursun mu?
Efe Emir'den çekiyor.
Ha?
Efe, bunlar Emir'in kartları. Efe Emir'den çek bakalım.
Yes!
Yine mıknatıs çekti ya.
Mıknatıs çekti.
İki tane mıknatısım oldu.
Yok mu elinde kilit?
Ya.
Birazdan kullanırsın.
Kilit.
Emir çek.
Yok anahtar var.
Ah, Emir çekti benden. Bakalım.
Ya yine kilit.
Emir'de.
Açtı.
Emir açtın yine açtın.
Oo!
Son iki kart Emir'de.
Nasıl?
3 kart kal.
Vermez ola 3K ha.
Efe bütün kartları verdi.
Devam.
Öyle
Ay!
<laughs>
Benim çıktı.
Yandın. De söyleyeyim sana. Sıra şimdi Efe'de.
Efe Emir'den çekiyor. Çek bakalım hadi Derya.
Kaç kartın kaldı?
3. Ben çekince kötü oluyor aslında.
Emir benden çek bakalım bir tane. Bakayım var mı?
Olmadı.
Aa bende vardı.
Aa, olmadı. Şimdi ben Efe'den çekiyorum.
2 kart.
Ya!
Daha demin vardı o, değil mi?
Tamam. Şimdi sen Emir'den çekiyorsun.
Var mı?
Yok.
Allah Allah, nasıl döndü bu kadar elinizde ya?
Yok mu? Emir çek bakalım. Ne çektin?
Aa.
Ana!
Emir'de ne kaldı?
Bir dakika.
Emir'de tek kart kaldı.
Aa!
Ben bunu kullanabilir miyim şu an?
Şu an kullanırsan direkt Emir bitiyor zaten.
Aa, o zaman kullanmayayım.
Emir'i de bir...
Şu an kullanırsan Emir bitiyor değil. Emir zaten şu an bitti.
Emir bitti zaten.
Emir
Emir ilerledi. Emir bitti.
Ben Emir'in anahtarını şu an alıp ben de ilerleyebilirim.
şu an.
Emir'in anahtarını sana teslim edeceğiz.
Emir'in anahtarı da bana değil. Emir, sen Emir'den çekeceksin kart.
Bir şey diyeceğim.
He. Oh be mıknatıs.
Sen kartı çektin.
Şimdi kırmızı ben Efe'den çekeceğim ya. Kırmızı anahtar. Yok bende mıknatıs yok ki.
Abla sende mıknatıs yok. Ne mık anahtarı?
Çekiyorum gel.
Çek.
Hayır ama ya. İlk
Çekti.
Yes!
önce bunu çekti.
Tamam da Efe çekti.
Efe çekmedi.
Görmeden çekti.
O Efe ne kullanmış ki? Efe sen benden çekiyorsun.
Anahtarı açtım.
Çek bakalım. Dur.
Hello Neighbor elinde, dikkat et.
İlerledim ben. Hayır, Neighbor aldım kesin.
<laughs>
Efe. <laughs>
Biliyorum.
Tamam.
Tamam, bir şey olmaz, devam et.
Şimdi ben senden çekiyorum. Koy bakalım. Koymayın.
Sakla. Sakla Hello Neighbor'ı, sakla iyice. Sakla.
Mıknatıslarını kullanmıyorsun sen. Uyanık.
Çünkü kilidi yok ki.
He?
Kilidi yok.
Mıknatıs sadece kilit için değil ki eşini bulmak için de yapabilir. Yapamıyor mu? Şapşikti niye kullanmıyor?
Mıknatısları öyle direkt çift olarak ver bana artık.
Ver. Evet.
Anne ben ilerledim mi?
Sen bir kazandın.
Şampiyon oldum.
Sen ilerledin.
Sen birincisin.
Birinci. Ben çekiyorum senden.
Efe Harry Potter, ay Harry Potter dedi.
Teret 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 teret.
Buyur Efe'ciğim. Ben de geçiyorum.
Hello Neighbor.
Bende de oldu şimdi.
Çifti verdin.
Sende kaldı. Hello Neighbor seni pis yakaladı, ben sana söyleyeyim yani.
Hello Neighbor elinde. Hello Neighbor seni yakaladı Efe.
Biliyordum böyle olacağını.
Sen oyundan diskalifiye.
Emir şampiyon.
Tubi ile Emir sadece. Bir şey diyeceğim.
Biliyordum ki.
Tubi ile Emir ya. Emir tek başına oynayamıyor. Teyzenle sen kapış. Bakalım kim birinci olacak.
Hay, oy, hay.
Anneciğim.
Hay.
Eyvah. Eğlenmedin mi? Yenildi diye.
Yenildi diye böyle. Emir de bak kazandı diye keyfe bak bak. Emir.
Gerçekten eğlenceli bak.
Çok güzel oyun. Ama aslında en baştan sadece iki kişi olarak çekseydik çok daha rahat anlardı sanki.
Hiç eğlenmedim çünkü yenildim.
Efe.
Ben çok eğlendim.
Ya Efe, sen kardeşine ne öğretmiştin futbolda? Emir, abi sana futbolda ne öğretti? Yensen de yenilsen de ne yapıyordunuz? Ha?
Eğleniyoruz zaten.
Yenilince ne yapıyordunuz Emir?
Üzülmüyordu.
Sonra ne yapıyordunuz birbirinize? Ya gösteriyor bak şimdi, gösterecek.
Göster bakalım ne yapıyorsunuz? Ay canım canım canım.
Bak, o yüzden gösterdiğin şeyi bari
Ay. Evet.
Biliyordum
Ama
devam ettir.
zaten.
yani kazanmak, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Biliyordum.
Kazanmak da önemli, kaybetmek de önemli ama ben kazandığım için çok mutluyum.
<laughs> Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Oyunun devamı gelsin derseniz yorumlarda yazın. Sizleri seviyoruz.
Üzülme.
Üzülmeyeyim mi?
Kazandı.
Çünkü kazandım ben. <laughs>
<laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Hoşçakalın.
Efe. Bay bay.
B.
B'ye mi?